Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pofuduk pofuduk yumuşacık pamuk gibi poğaça tarifim var. Poğaça malzemeleri hemen hemen üç aşağı beş yukarı hepsi aynı arkadaşlar. Ya sütle, suyla ya da maden suyuyla yoğururuz. Önemli olan yoğurduğumuz hamuru güzel yoğurmak, kıvamını tutturmak ve mayalanma aşamalarına dikkat edersek yumuşacık, gayet lezzetli poğaçalarımız olur diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Genişçe bir kasenin içine bir küçük paket yaş mayayı aldım ve üzerine bir su bardağı oda ısısına gelecek şekilde çok hafif ılıttığım sütü ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şekeri de ilave edip mayamı eritiyorum. Ve tekrar ılıttığım bir su bardağı sütü de ilave ediyorum. Üzerine beş yemek kaşığı un ilave edip güzelce karıştırıyorum ve ağzını streçliyorum. on on beş dakika ön mayalama yapacağız arkadaşlar. Güzelce kabarana kadar bekleyeceğim. İlk su bardağı sütü dolaptan soğuk süt çıkarttığım için oda ısısına getirip mayanın üzerine ilave ettim. Ve ilk mayalama işlemimiz gayet güzel sonuçlandı. on on beş dakika kenarda beklettim. Bu şekilde geldi. Şimdi kalan malzemelerimi ilave ediyorum. iki tane yumurta kullanacağım. Birinin sarısını üzeri için ayırıyorum. üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. yüz otuz gram oda ısısında iyice yumuşattım. Tereyağımı da ilave ediyorum. Tereyağını sabahtan çıkarttım. Bayağı bir yumuşadı. Öğlene kadar bekledi. Bütün malzememi güzelce karıştırıyorum. dört su bardağı unumu azar azar içine ekliyorum. Hamuru yoğurduğum kabım bayağı küçük oldu. Kaşıkla karıştırıyorum. Biraz elimle de toparlayıp tezgahın üzerinde yoğuracağım. Unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplam e, un miktarı beş buçuk su bardağı un ekledim. Siz de biraz eksik bir su bardağı hatta olabilir, eksik ya da fazla. Ve tezgahın üzerinde birkaç dakika hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız poğaçanız o kadar güzel olur. Sert bir hamurumuz olmayacak. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Ve hamurumu kasemin içine alıyorum. Üzerini streçliyorum. Güzelce mayalanana kadar kenarda bekletiyorum. Hamurum mayalandı. Tekrar tezgahımın üzerine unluyorum ve tekrar iki üç dakika yoğuracağım.
Bu şekilde yoğurduğunuz zaman poğaçanın farkını, yumuşaklığını, kıvamını siz de göreceksiniz. Gayet güzel olacak. Bir de poğaça hamuru yağ seven bir hamur arkadaşlar. Yağının bol olması gerekiyor. Ve tekrar kabımın içini yağladım ve üzerine de hafif ayçiçek yağı döküyorum. Üzerini kapatıyorum. on on beş dakika kadar kısa bir sürede tekrar mayalanacaktır. Ve biraz pe- beyaz peynir, biraz lor peyniri bir kabımın içinde güzelce eziyorum. Mayalanan hamurumu tezgahımın üzerine alıp bezelerimi alıyorum. Tezgahın üzerine hafifçe ayçiçek yağıyla yağlıyorum. Hamuru şöyle bir toparlayıp bezeleri ayırıyorum. Bezeleri büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve on yedi adet beze oldu yoğurduğum hamurdan üzerini bir poşetle kapatıyorum. Hiç beklemiyorum. Tezgahın üzerine hafifçe ayçiçek yağı sürüyorum. Çok hafif, yapışmıyorsa sürmeyebilirsiniz. Merdane ile bardak altı büyüklüğünde açıyorum. Ve hazırladığım peynirli harcımı ortasına koyup güzelce poğaçamı kapatıyorum. Kapatırken güzelce kapatalım ki açılmasın. Kapattığımız bölüm poğaçanın alt tarafına gelecek. Bütün bezelerimi aynı şekilde iç harcımı koyup kapattım ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. Üzerini bir poşetle ve bir havluyla kapatıyorum. on beş yirmi dakika tepside mayalandırıyorum. Tepside mayalandırmayı mutlaka yapalım, yoksa poğaçalarımız sert olur, çok yumuşak olmaz.
Poğaçalarım gayet güzel bir şekilde mayalandı. İki katı oldu. iki adet poğaçam artmıştı. Onu küçük bir tepsinin içine aldım ayrı. Onu da ayrı pişireceğim. Bir adet yumurta sarısının üzerine biraz ayçiçek yağı döküp karıştırıyorum. Üzerine sürüyorum. Ben genelde yumurta sarısının içine hiçbir şey katmadan sürüyorum. Daha güzel oluyor. Daha parlak, daha yumuşak. Fakat şimdi bir yumurtanın beyazını ziyan etmemek için bu şekilde içine biraz yağ koydum. Ve iki yüz derece alt üst ayarda ısıttığım fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirdim. Yumuşacık ve inanın tüy gibi arkadaşlar, çok hafif poğaçalar oldu. Kıvamı gayet güzel. İçi dışı gayet güzel bir şekilde pişmiş. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.